Temel ve Teknik Analiz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Doji ve Pin nedir? beş çeşit doji vardır. Bunlar Doji Star, Türkçesi topaç. Bir doji'de açılış fiyatı kapanış fiyatıdır. Kararsızlığı gösterir. Tüm dojiler kararsızlığı gösterir. Ayılar ve boğaların savaşı çekişmeli geçtiğini, kimsenin kar edemediğini gösterir. Double doji, Türkçesi çifte doji. Kararsızlık sona erdiğinde sert hareket beklentisi sinyalidir. Ne kadar doji oluşursa, yani üç tane de olsa triple doji, ne kadar doji olursa o kadar daha sert bir hareket geleceğini gösterir. Ee, şunu da belirteyim. Dojiler kararsızlığı gösteriyor ya. Nasıl hareket etmeliyiz? Her zaman bir teyit mumu gereklidir. Yani bir sonraki mumu gözlemlemek gerekli. Ona göre hareketin devam edeceğini anlamış oluruz. Eğer bir ayı mumuysa, düşüş mumuysa sonrasından düşüş geleceğini anlamış oluruz. Dragonfly Doji, Türkçesi Yusufçuk, bir dönüş noktası işaretidir. Ee, bunun da mantığını anlatayım. Yani bunları ezberlememize gerek yok. Mantığını anlasak yeterlidir. Mantığı nedir? Açılış buradan yapmış. Açılış dediğim mesela fiyat beş liradan açmış. Sonra düşmüş dört lira, üç lira, iki lira, bir lira. Ondan sonra tekrar yükselmiş bir lira, iki lira, üç lira, dört lira. Tekrar beş liraya gelince kapatmış. beş lirada aynı seviyede açılış, aynı seviyede kapanış olunca doji oluşmuş oluyor. Bu bir mumdur yani, böyle artı işareti diye e, <laughs> bir işaret değil yani. Mumun göstergesidir. Hani mum buradan açılıp mumun göv- gövdesi ip ince olduğu için, yani açılış yerinden E, kapanışı verdiği için çizgi şeklini alır gövdesi. O yüzden T şeklinde gözüküyor mesela burada e, Yusufçuk'ta. Mantığını anlarsak bak e, açılışı buradan vermiş. Sonra düşüş yaşamış ama tekrar boğalar galip gelmiş. Aynı seviyede kapatmış ama bir kar alamamışız. Bir yükseliş bekleyebiliriz teyit mumundan sonra. Gravestone Doji, Türkçesi mezar taşı doji. E, fiyatların tepe noktasına geldiğini ve dönüş işaretidir. Üst gölge ne kadar uzun ise o kadar kuvvetli düşüş beklenir. Gölge neydi? Burası gövde oluyor. Gölgede alt ve üst kuyruk diyoruz. Hani gölge diyoruz. Gölge ne kadar uzunsa o kadar e, kuvvetli düşeceğini gösteriyor. Yani fiyatın e, neden düşeceğini e, gösteriyor. Çünkü hani ne dedik? Yusufçuk'ta boğalar galip gelmişti. Mezar taşında şöyle açılışı buradan yapıyor. Yükseliyor, yükseliyor. beş, altı, yedi lira, sekiz liraya geliyor. Tekrar düşüyor yedi, altı, beşe tekrar geldi mi kapanış veriyor bana. Açılış ve kapanış bir.
Ama ne oluyor? Boğalar galipken, yukarıdayken ayılar galip geliyor, fiyatı aşağı çekiyor. Buradan fiyatın düşeceğini anlayabiliriz. Ve kuyruğu, yani ne kadar büyük bir kuyruk oluşturmuşsa, ne kadar yükselmişse o kadar düşeceğini gösteriyor bize. Hemen yukarıdan ölçüsünü alıp hemen aşağısından ölçüyü yapıştırdığımızda fiyat nereye geliyorsa, misal mesela yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş yedi yazıyor şu an. Ölçüsünü alalım. Evet, ölçüsünü almasını da gösterelim. Misal şuradan aldık. Tam oldu mu? Biraz düşsün. Ölçüyü aldık. Hemen aşağı yapıyoruz. Fiyat nereye geliyormuş? yüz seksen altı. Misal yüz seksen altıya kadar düşeceğini bize gösteriyor. dört pis doji, dört parça doji anlamına gelir. Açılış, kapanış, üst gölge, alt gölge olduğu için dört parça şeklindedir. Zaten dojilerin mantığını anladık. Burada bir kararsızlık var. Boğalar ve ayılar aynı seviyede kapatmış. Bu teyit mumundan sonra yükseleceğini ya da alçalacağını tahmin edebiliriz. Long Legged Doji. Türkçesi uzun bacaklı doji. Çekçek adam diye de biliniyor. İngilizcesi Rickshaw Man. Uzun bacaklı dojinin uzun gölgeleri seans sırasında piyasanın hem yukarı hem de aşağı yönlü rally yaptığını, ancak her iki rally'de de tutunamayarak açıldığı fiyat seviyesinde kapandığını belirtir. Açılışı yapıyor. Boğalar galip geliyor, yükseliyor, yükseliyor. Yani rally demesinin çok fazla yükseldiği için ya da çok fazla düştüğü için rally yaptığını söylüyor. Fiyat açılışı buradan veriyor. Boğalar rally yapıyor, yükseliyor, yükseliyor. Tekrar düşüyor. Bu sefer ayılar galip geliyor. Çok fiyatın da çok aşağı düştüğü için hani rally diyor. Ondan sonra tekrar açıldığı yerden kapanış veriyor. Teyit mumundan sonra fiyatın yükseleceğini ya da düşeceğini anlayabiliriz. Ama rally yaptığı için çok çekişmeli, çok alım ve satım gücünün olduğunu gösterdiği için teyit mumundan sonra çok yüksek bir fiyatın çok yükseleceğini ya da çok aşağı düşeceğini gösteriyor. Teyit mumundan sonra sağlıklı bir karar verebiliriz. Evet, gelelim pine. Pin nedir? Türkçesi iğne demek. Boğasal iğne. Bullish pin. Gölge gövdeden iki kat ya da üç katı büyük olmalıdır diyor. Gövde dediğimiz açılış ve kapanış fiyatını gösterdiği yer gövdedir. Gövdesi bir doji şeklinde ama bir dojiye göre kuyruğu iki üç kat daha büyüktür. Evet, gelelim. Açılışı veriyor.
Ayılar satıyor, satıyor, satıyor. Tekrar boğalar devreye giriyor. Alıyor, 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 alıyor. Tekrar buradan kapanışı verince boğaların galip geldiğini bize gösteriyor. Çünkü fiyat düşmüyor. Açıldığı yerden kapanıyor. Fiyat sabit kalıyor. Ayılar düşürdüğü için piyasayı, boğalar tekrar aynı seviyeye getirdiği için onlar galip gelmiş oluyor. Bu yüzden boğasal iğneler fiyatın yükseleceğini bize gösterir. Şu şekilde boğasal iğneler vardır. T şeklinde olan da vardır. Şöyle artı şeklinde. Şu içi dolu şeklinde olan da var. İçi dolu şeklinde olan misal çekiç formasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Boğasal iğnedir ama çekiç formasyonudur. Gelelim ayısal iğnelere. Yine aynı şekilde gölge gövdeden iki üç kat daha büyük olmalıdır. Aynı boğasal iğnede olduğu gibi. Ayısal iğnede açılış buradan yapılıyor. Boğalar alıyor, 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 alıyor. Tekrar ayılar devreye giriyor. Satıyor, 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 satıyor. Tekrar gelip kapanışı buradan yapıyor. Boğalar ayıları yenemiyor. Çünkü ayılar fiyatı tekrar düşürdüğü için fiyatta bir yükselişin olmadığı, aynı seviyede kapattığı, aynı seviyeye getirdiği için fiyatı ayılar galip geliyor. Bu yüzden fiyatın düşeceğini bize gösteriyor. Bunlar da bir mumdur. Mum şeklidir. Burada içi dolu şeklinde de vardır. Kırmızı, yeşil, siyah, beyaz fark etmiyor. Boğasal ve ayısal iğnede mumun rengi fark etmiyor. Renk ne olursa olsun açılış ve kapanış fiyatına bakıyoruz. Açılış ve kapanış fiyatı neredeyse altında ya da üstündeyse ona göre. Yani üst fiyatta açılış ve kapanış verdiyse o bir boğasal iğnedir. Alt tarafta açılış kapanış vermişse o bir ayısal iğnedir ve sonrasında düşüş geleceğini bize gösterir. Spinning top vardır. Türkçesi topaç demek. Yatay hareket eden piyasalarda tarafsız nötrdür. Piyasa ertesi gün açılış ne yöne olursa o yöne hareket eder. Ertesi gün demesi yani bir günlük grafikten bahsediyor. dört saatlik grafikten bakarsa bir dört saat sonra muma göre hareket edebiliriz. Dojiler zaten kararsızlık demektir. Fiyatın yükseleceği ya da düşeceği belli değil. Aynı noktada, aynı seviyede gittiği için bir kararsızlık belirtisidir. Ondan sonraki teyit mumuyla hareket edebiliriz. Yükselen bir boğa mumu piyasaya çıkarsa fiyatın yükseleceğini bize gösterir. Ayı mumu çıkarsa fiyatın düşeceğini bize gösterir. Doji kurallarına bakalım. Doji görüldüğünde teknik analizci dikkat kesilmelidir. Destek, direnç olup olmadığı ve aşırı alış satış durumu incelenmelidir. Bir doji kararsızlıktır. Yan yana doji sayısı arttıkça kararsızlık da artar. Doji tepede görüldüğünde satış, doji dipte görüldüğünde onay gerekmektedir. Onay dediği destek ve aşırı satışın olup olmadığını gözlemlemek.
Genellikle doji görüldüğünde ertesi gün açılış yönü, hareket yönünü gösterir. Bir günlük grafikten bahsediyor. Eğer dört saatlikse dört saat sonra muma göre hareket edilmelidir. Bunu söylememe gerek yok zaten. Yani bir olay destek çizgisinde oluşuyorsa oradan destek alarak yukarı gideceğini, yani boğaların galip geleceğini gösterir. Eğer direnç seviyesinde oluşuyorsa, şu şekilde direnç seviyesinde oluşuyorsa demek ki fiyatın direnci kıramayacağını, aşağı doğru hareket edeceğini bize gösterir. E, ayıların galip geleceğini. Gelelim şurada birkaç örnek bulmuştum sizler için. Evet. Misal burada double doji olayı oluşmuş. İki tane doji oluşup ve ne dedik? Doji kararsızlıktır. Yani ne kadar yan yana bir doji oluşmuşsa fiyatın sert hareket edeceğini bize gösterir. Teyit mumu boğaysa fiyatın yükseleceğini, teyit mumu ayıysa fiyatın sert düşeceğini. Burada teyit mumu yeşil olduğu için, boğa mumu olduğu için fiyatın sert yükseleceğini bize gösteriyor ve fiyatın gayet sert yükseldiğini görüyorsun. Bu bir altın grafiğidir. Altın grafiğinin üzerinden size anlatmak istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki temel ve teknik analiz eğitim videolarında görüşmek dileğiyle. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.